Merhaba arkadaşlar. Bugün size kara mürver şurubu yapmayı anlatacağım. Kara mürverlerimizi hasat ettik. Şimdi öncelikle salkımlarını boşaltıyoruz bu şekilde. Bunları tane olarak şekere yatıracağız. Yarın sabah tanelerini süzüp şekerle beraber kaynatacağız. Taneli kaynatmıyoruz. Bunlar çiğken böyle yenmiyor. Zararlı. Isıl işleme tutulduktan sonra ise çok faydalı. Bu şuruplar ne işe yarıyor? Bu şuruplar özellikle grip olduğumuzda içtiğimizde bize terleme yapıyor. Terleme çayı da deniyor adına. Çok faydalı. Herkese tavsiye ederim. Herkesin yapabileceği bir şey. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Yarın detaylarla beraber tekrar karşınızda olacağım. Hoşçakalın.